Bazen uyumakta zorlanırım ama üzülmem.
Yine mi?
Hiç ağlamam, hatta buna ben mutlu olurum.
Ha.
Başımı yastığımdan kaldırır yakarım lambayı, kalkarım yataktan gecenin bir yarısı, gerinir esnerim bir nefes alırım.
Işığı kapatır mısın? Edi.
Başlar uyku dansı.
Neden ben?
Yatağın çevresinde biraz ısınırım. İşte böylece hazırdır dansa ayaklarım. Bana eşlik eden koyunlarsa bugi bugici.
Ne?
Başlar uyku dansım.
Buna inanamıyorum.
Olduğum yerde şöyle biraz sallanırım.
Edi! Edi!
Önce döner sonra durur homurdanırım. Eski dostum trompet bize öğretir nasıl tep yapılır, nasıl uyuklanır.
Ha, şimdi de trompet. Edi! Koyunların tep dansı yapıyor. Ha, neden ben?
Bu daha bir şey değil Büdü. Plastik ördeğin trompet çalışını dinlemelisin. Artık başlayalım. Susam sokağına bugi bugiciler geldi.
Edi! Edi! Koyunların, koyunların onları benden uzak tut.
Dansçı koyunların yuvaya dönme zamanında ben ördeğime sarılırım, onlarsa dostuma.
Hey! Hayır, dışarı olmaz. Lütfen dışarı çıkmayalım Edi!
Sıra geldi işte yarının rüyasına.
Edi! Edi!
Dansımız uykuyla, evet.
Edi!
Dansımız uykuyla, her neredeyse. Dansımız uykuyla, sağ olun koyunlar. Uykuyla dansımız.